Pembe renk hangi pe- renkte şey yapılır? Turuncu mu? Tam tur kırmızı mı? Tabii ki de kırmızı. Evet, bütün ayar. Kapatır mısınız ya? Bu ne biçim ders? Bak, kırmızı kırmızıyadır arkadaşlar. Bunu da aklınıza yazın. Pembe pembedir. Sarı sarıyadır. Bu da bu da şey şeyidir. İşte mavi mavidir. Anlarsın ya. Şey, şeyde kim var acaba kamerada? Burak mıdır bilmiyorum. Yahoo! Burak! He, Egemen mi?
Sadece sana tek bir şey söyleyebilirim. Elektriğe gitme.
Elektriğe gitme mi?
Hangi, kim gitti? Sadece sen mi gittin?
Ben gittim. <laughs> Ben gittim merak et. Ben gittim kanka, merak ettim. Kanka, kanka iki kişiyi birden nasıl doğramış o?
Katil orada ya. Ondan oyun bug'a girdi, oyun bug'a girdi. Hah geldi.
Kanka iki kişiyi birden nasıl doğradı o? İki kişiyi birden nasıl doğradı o?
Evet, evet, yan yan.
Yan yana hem de.
Evet kesmiş ben ya. Kanka gerçek Pumba bu.
Pumba neyde oynuyordu ya?
Ya bu
Ekudoro oy oy oy. Ya, ya beynimi yok ettin ya. O nasıl vuruş? Bu ne biçim vuruş Allah aşkına ya. Neyse. Bir şey diyeceğim. Bu gemi gitmiyor farkındaysanız. Öyleyse duruyor. Gemi gitmiyor. Öyleyse duruyor. Anladınız.
kimdir acaba? Kimdir acaba?
Ego ego dım dım dıs. Ego ego dım dım dıs. Vay be.
Lan?
Herkes birbirini verdi ya. Bir şey diyeceğim. Bu arada kare bir uzay mekiği olabilir mi? Kare değil de tam bir garip bir yapısı var. Böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Arkada tamam da garip bir yapısı var uzay mekiğinin. Bu kadar büyük uzay mekiği mi olur onu da bilmiyorum. Bu ne ya?
Neydi ya? Ne ya? Bilmiyorum ki ya. Ha, pardon. Burak. Burak.
Hı.
Seni attı mı?
Yo.
Kanka şifre neydi? Sen bana söylesene.
Tamam. O E O.
H A
O E H O E
Evet.
A O F.
Tamam kanka.
O I Y O.
Tamam kanka, girdim zaten. Başlatayım mı? He, başlat.
Tamam kardeş.
Kanka baş. Başlasana kanka, başlasana.
Bende yok. Benim değil.
Egemen başlat.
Ya Pumba da ya.
Pumba da hadi ya.
Yavaşlığımızı düşürdü baksana.
Hadi ya. Pumba da. Uf.
Oha. Oha.
Hadi ya Pumba. Pumba tamam yeter. Yeter ya tamam heh. Oh be. Arkadaşlar söylüyor. Arkadaşlar Pumba ile beraber imposters. Neyse iyi. İyi güzel güzel Pumba. Tanımadığım biriyle beraber impostor. Neyse. Double kick. Sen kick bir ama. Kick demiyor. Türkçesi söyleyeyim de yabancı bir şey olmaz. Bakayım şöyle güvenden bakacağım. Yok. Buradan. Mister Beast'e bir.
Ne?
SwatEgea nasıl?
Arkadaşlar efsane bir kesiş.
<laughs>
Efso keşiş. Efso, Efso. Efso şekilde kestim bura. Bu işte bu Efso şekilde kestim.
Oyun bug'ına bak.
Buraya F, Efso şekilde kestim ben.
Hmm. Hile açmış lan. Mister Zbeni Zabani. Ya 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 İ, İ.
<laughs>
Ya ben oynamıyorum ya. Ben böyle import oyun. Oyunun bug'ına bak ya.
Ay, nasıl? Ağzını kim? <clears throat> mister Zebedi arkadaşlar yırttık bildiğin ya, yırttık. Arkadaşlar yırttık bildiğiniz ya. Öyle değil ya. Tam doğradım bura. Anladınız ya. Gidiyor ya tam reportlamaya. Doğru. Tamam. Bırak.
Bıktım ki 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 ki.
Egemen gidiyor. Egemen gidiyor.
Ya yuh ya.
Arkadaşlar Egemen de gidiyor. Bay bay.
Ya.
O zaman doğuracağımız bir kişi kaldı sanırsam değil mi? Bir kişi bir kişi. Doğru.
Ya. Ya katilleri niye attık yani ya?
Efso!
Ben niye pet açmıyorum ki?
Kanka kapatalım mı videoyu artık? E, play again dedim, ne oldu? E beni attı.
Oğlum baka ya. Oğlum baka bak ya.
Kanka bak tam tam seni kızdım. Kestim, reportladım.
Ne? Sesin kesiliyor, anlamıyorum.
Kanka H E A off muydu? Neydi? Kanka neydi sonu? H H E A şifre. Şifre diyorum. Burak. Burak.
Of, internet sorunu hiç çekilir mi?
Among Us'ta kalamıyorsan iki defa çık gir yap.
Bu Burak neydi şifre? Ho E Ho Ho E A
Hoe
Ho E A
off. Hoe off. Off.
Off mu? Tamam.
Off. Oğlum ya baka bak.
Ho E A Off mu?
Off. Evet.
Tamam.
Abi ya baka bak. Oğlum ya.
Kanka ben bir tane.
Abi aslında ben orada sana yüz kez oy verdim. Ama bu işe yaramaz.
Bundan ilk defa dokuz gördük. Oğlum. Hemen hemen ama.
Arkadaşlar ben de oraya geçeceğim ben.
Oradan attı galiba. Ben gram mat.
Ben kanka ben bitireceğim videoyu.
Selam ben. E bitir zaten oğlum, sen hala video mu çekiyorsun ya?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini isterseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmak için ne olur abone olun, bu kadar. Başka bir şey istemiyorum.
Pembe.
Burak'a da abone olun. Alta linki bırakırım. Nokta.